Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem insanların güzel isimler taşımalarını isterdi ve duyduğu o isimlerden güzel manalar çıkarırdı ve herkesin adının iyi yorumlamaya açık olmasını arzulardı. Yani isimlerimiz güzel yorumlara el versin, elverişli olsun. Efendimiz bunu isterdi. Bundan dolayı Resulullah aleyhissalatu vesselam bazı kimselerin isimlerini değiştirmiştir. Şimdi bakın Efendimizin değiştirdiği isimler anlamları güzel olmayan isimler. Yoksa şöyle değil, hani bazı insanlar diyorlar ya bu isim Kur'an'da var mı diye. Sahabe isim, sahabe efendilerimizin, Allah onlardan razı olsun, biliyorsunuz sahabeler arasında sadece Hazreti Zeyd'in ismi Kur'an-ı Kerim'de geçer. E, onların isimlerini Efendimiz, onların isimleri cahiliye döneminde verilmiş isimler, isimlerini değiştirmiyor Efendimiz. Sadece isimlerinin anlamları e, kötü olanların isimlerini değiştiriyor. Dolayısıyla gayrimüslimken Müslüman olan insanların da isimlerini değiştirmeleri gerekmiyor. Sadece isimlerinin anlamı e, yanlışsa, isimlerin anlamı kötüyse değiştirmeleri gerekiyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bazı kimselerin an, e, isimlerini değiştiriyor. Çünkü herkesin adının iyi yorumlamaya açık olmasını istiyor Efendimiz. Mesela adı savaş olanın Efendimiz adını barış yapıyor. Oysa biliyorsunuz günümüzde adı savaş olan bir sürü insan var. Onların eskisinden daha güzel ve manalı adlar veriyor Efendimiz ve onu o isimle çağırıyor. Değiştiriyor isimlerini daha güzel, daha manalı isimlerle. Mesela Gurâb, ka- karga birisinin adı. Efendimiz onun adını değiştiriyor. Ya da birisinin adı Harp, Harp biliyorsunuz savaş anlamına geliyor. Birisinin adı Asi, biliyorsunuz kadınlara Asiye isminin verilmesini istemiyor. Asi, isyan anlamına geliyor. Şeytan, e, atele, şiddet, sertlik anlamına geliyor. Şihab, kıvılcım, ateş parçası. Şimdi çocuklara böyle ateş gibi, alev gibi isimler veriliyor. Nar diye isim veriliyor çocuklara falan. Bunlar, bunları değiştiriyor Efendimiz. Mesela Şihab'ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hişam yapıyor. Şihab, Şihab'ı Hişam yapıyor. Hişam mütevazı, edepli anlamına geliyor. Ya da Harp ismini Efendimiz Silm'le değiştiriyor. Silm biliyorsunuz barış, sulh anlamına geliyor. Ya da e, müzdacı yatıp duran manasına geliyor müzdaç. Mesela Asude diye isim veriliyor çocuklara. Asude biraz böyle hani o şeyi e, rehaveti de tanımlıyor. E, müzdacı Efendimiz yatıp duramı, duranı münbais, yani kalkıp koşan yapıyor. Bakın yapıp, yatıp duran <laughs> anlamındaki ismi Efendimiz kalkıp koşan anlamına dönüştürüyor.
Asiye'yi Efendimiz isyankar, itaatsiz kadın anlamına geliyor Asiye. Bu addan hoşlanmıyor. Onun yanında yanına Cemile, onun yerine Cemile ismini veriyor. Cemile'yi de hani yüz güzelliği olmaktan ziyade iyi huylu olarak Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem yorumluyor. Biliyorsunuz mesela e, Semra ismini Hoca Efendi verir. Semra e, esmer anlamına geliyor. Siz o anlamı veriyorsunuz ama Hoca Efendi ona gece ibadet eden anlamını veriyor Semra'ya. Gece ibadet eden anlamını veriyor. Ya da Nalan ismine, hani Nalan ağlayan demek, insanlar aa adı Nalan mı işte, aa Nalan ağlayan demek diyorlar. Oysa Nalan'ı Hoca Efendi veriyor. Nalan çünkü Allah yolunda gözyaşı döken, Allah aşkıyla gözyaşı döken anlamını Hoca Efendi ona yüklüyor. Hoca Efendi dedi ya hani Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem o isimlerden güzel manalar çıkarıyor ve herkesin adının adını iyi yormaya açık olmasını istiyor. Herkesin adı iyi yorumlamaya açık olsun. Biz de insanların isimlerini böylece iyi yorumlamış olalım. İşte sadece insan adlarını güzelleştirmekle de Efendimiz yetinmiyor. Ee, bir arazi düşünün. Arazinin adı Afire, yani çorak. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem o arazinin adını Hadire diye değiştiriyor. Hadire diye, diye değiştiriyor. Yani yeşillik diye değiştiriyor. Dikkat edin, bakın arazinin adının bile Efendimiz olumsuz olmasını istemiyor. Ona olumsuz bir mana yüklemenizi istemiyor. Hani e, mekana da mekana da Efendimiz olumsuz manalar yüklensin istemiyor. Ve çorak anlamına gelen bir kelimeyi Efendimiz yeşillik olarak çeviriyor ya da şib-i dalalet, yani sapıklık geçidi, sapıklık geçidi, sapıklık alanı, şib-i dalalet denen yeri Efendimiz şib-i hüda diye değiştiriyor. Şib-i hüda diye değiştiriyor. E, efendim nezahetin hülasası Peygamber Efendimiz daha pek çok insan ve mekan ismini daha güzelleriyle tebdil eylemişti. Siz de öyle yapın, böyle mekanlara çok güzel isimler verin, gruplara, evlere çok güzel isimler verin. Efendimizin bir hususiyetini de biliyorsunuz, her şeye isim veriyor Efendimiz. Eşyalarının da isimleri var Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin. Ve onlara yüksek manalar yüklüyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Biz biliyoruz mesela Efendimizin eşeğinin adı neydi, Efendimizin devesinin adı neydi, kılıcının adı neydi diye bilebiliyoruz. Nereden biliyoruz? Efendimiz onlara güzel manalar yüklüyor ve siz de bunu yapın. Böyle eşyalarınıza, evlerinize, mekanlarınıza, gruplarınıza çok güzel isimler verin ve yanlış anlamlar varsa onları düzeltin, isimleri değiştirin. Birisinin adı Diyelim ki Handan işte gülen demek. Hande de gülücük demek. Bakın o da ismi tasgir. Gülücük, gülen. Şimdi gülmek hani ne olsun? Efendim Hoca Efendi'nin soyadı da Gülen biliyorsunuz. E, o, o gülen e, ne olsun? Ona bir mana yükleyin siz. E, güzel manalar yükleyin. O hakikate gülen olsun. Efendim o gülmek e, hizmeti imani ve Kur'aniyenin gülüşü olsun. O gülmek gayretin, bahtın gülüşü olsun. Ona yüksek manalar yükleyin. Öyle o, o ismi taşıyın. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem nezahatin hülasasıydı. Siz de nezahatin hülasası olsun. Pek çok insan ve mekan ismini güzelleriyle Efendimiz tebdil etmişti. Siz de isimleri güzelleriyle tebdil edin.